Zulümden kaçtılar, bir mağaraya sığındılar ve orada zaman bile onlara dokunamadı. 7 genç ve sadık dostları inançlarını kaybetmemek için her şeyi geride bıraktılar. Tam 309 yıl boyunca Allah'ın izniyle korundular. Ashab-ı Kehf sadece bir mağara değil, bir direnişin, bir teslimiyetin, bir mucizenin adı. Vallahi ben de heyecanlıyım şu an. Kahramanmaraş Afşin'deki bu kutsal mekan, Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresini anlatılan o büyük kıssanın yaşandığı yer. Sessizliği bile ibadet gibi. Taşlarından tarihi, havasından teslimiyet gizli. Buraya gelen sadece ziyaret etmiyor. Bir inancı soluyor. Bir mucizeye dokunuyor. Ve şimdi binlerce yıl sonra o dualar hala yankılanıyor taşların arasında. Rabbimiz bize katından bir rahmet ver. Sen de şimdi bir adım atıyorsun bu mağaraya. Sadece geçmişe değil, kendi iç yolculuğuna. Ashab-ı Kehf.